free spinleri vereceğim arkadaşlar. Az sonra free spinleri vereceğim. Haydi boş geçme oğlum. Mehmet Elif hoş geldin, sefa getirdin. Teşekkür ediyorum kankam. Umarım bol şanslarınla gelmişsindir. Haydi oğlum. Oy oy güzel güzel. Süper bir verdi. Biraz daha vermesi lazım. Biraz daha vermen lazım. Boş geçme. Canım şimdi bize var ya, bizi uzatman lazım ya. Vallahi uzatman lazım bizi. Tamam güzel. 3K'ya çıktık ama bizi buradan uzatması lazım ya. Haydi oğlum. Oy güzel, yine süper bir verdi. Hadi uzat bir kere. Bir uzatman lazım. Uzattı işte. İşte uzattı. İşte uzattı. Süper oldu şimdi. İşte uzattı böyle. Aslanımsın benim. Haydi güzelim. Haydi uzattık bakalım. Şuradan bir 15K'yı çıkart be. Hadi bir 15K'yı çıkart bize şuradan. Haydi bize bir 15K. Güzel. Şuradan bir 15K'ya çıkalım. 65'i görelim haydi. Bir tane daha at bari. Hadi kızım bir tane daha at bari ya. Bir çarpan daha at. Niye oturdun duruyorsun öyle? Haydi. Haydi. Yok be şu an vermiyor. Şu an vermiyor. Büyük çarpan büyük grup vermiyor arkadaşlar. Son iki spin. 8-10K olsun bari be. 10K. Ponçik hoş geldin kankam. Haydi 10K bari çıkalım 10K'ya. Son bir spin ama güzel güzel. 10K'yı gördük sayılır. Hiç olmazsa 10K'yı gördük sayılır. Çok güzel. Çok güzel. Haydi bakalım. Arkadaşlar az sonra promo kodu vereceğim. Promo kodu az sonra vereceğim. 3K'dan aldık. Devam. Tekrar bir atar mı bakalım? Bir tekrar atar mı? Haydi bakalım. Oo iki tane atarak başladık. Oy erkenden uzattı. Erkenden uzattı oyunu. Erkenden uzattı oyunu. Haydi. Arkadaşlar oyunu erkenden uzattı. İyi bir şey alırsak. Haydi oğlum. Atsana ne? Dur ne duruyorsun? Boş geçme. Salla çarpanları. Ya öyle değil ya. 5'li güzel çarpan var. Vallahi aynı yere koyuyorsun. 765 güzel. Daha da iyisi olacak. Daha da iyisi olacak. Haydi. 8 spin boş geçme buraları. Sadece boş geçme lütfen. Bir çarpan daha atman lazım buraya. Ya böyle olmaz. Arkadaşlar buraya bir çarpan daha atması lazım. 480. Olmadı be. 3K'ya yakışmadı. 6 spinimiz var. Haydi bir çarpan daha düzgün yere at. O da güzel. Tamam. Çok güzel. Sensational 6K üst üste vermeye başladı. Son 5 spin. Bir daha uzatıyormuş. Efsane olmaz mı? Bir daha uzatırsa efsane olacak. Haydi son 3K. Haydi son 3. Oy 3K verdi. 4.5 13K. Çok güzel. Bir uzatırsa efsane olur bir daha uzatırsa. Harikasın. Harikasın. 20K'ya çıktık. 20K'ya çıktık. Muhteşemsin. Yarın ay ay ne kadar daha verdi? 5K daha verdi 25K. Son spin. Son spin. Ne kadar attı? Ne kadar attı? 5K daha 31K. Efsane oldu. Efsane oldu. 1000x aşağı yukarı. 1000x aldık şu an. Efsane oldu. 87K. Yarın arkadaşlar 5K'lık çekilişi daha doğrusu 5K'lık ödemeyi yapıyoruz herkes arkadaşlar. İlk 15 kişi puan sıralamasındaki 15 kişi yarın alıyor arkadaşlar parayı. Alt limitimiz 60K. 60K'nın altına inmeyeceğiz alt limit olarak arkadaşlar. 60K'nın altına inmeyeceğiz.